Merhaba, bugün patatesli yahni yapacağım. 1 kilo patates, 2 kilo kuşbaşı, 6 tane orta boy soğan, 5-6 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber ve yağ. Patatesini, soğanını, sarımsağını doğradım. Şimdi pişirmeye başlıyorum. 3 yemek kaşığı yağsını koydum. Şimdi salçasını koyuyorum. Sarımsağını, soğanını iyice kavuruyorum. Soğanımı, sarımsağımı iyice kavurdum. Şimdi etini ilave ediyorum. Eti iyice kavurduktan sonra üzerine 2 bardak kaynar su koyup yumuşayıncaya kadar pişireceğim. Daha sonra da patatesini ilave edeceğim. Eti iyice kavurdum. 2 bardak suyunu koyup yumuşayıncaya kadar pişmesini bekliyorum. Etler iyice yumuşadı. Şimdi patatesini koyuyorum. Pul biberini, karabiberini, tuzunu koyuyorum. 1,5 litre de suyunu koydum. Pişmesini bekliyorum. Patatesli yahni pişti. Afiyet şeker olsun.